Ziyaretçilerin kısa bir süreliğine şehrin telaşından tamamen koparan ve onları yenilemek olarak, yenilenmiş olarak geri döndüren güzergahlar. Çoğumuzun keşke hafta sonu bir kaçsam diyeceği yerler. Enfes fotoğraflarla süslü Yakın İstanbul kitabı işte bu güzergahları bize sunuyor. Yakın İstanbul fotoğrafçılarından Osman Turgut ve kitabın danışmanı fotoğraf sanatçısı Cüneyt Oğuztüz'ün fotoğraf ve fotoğraf sanatı ve bu ortaya çıkan yapıt üzerine bizlere anılarını ve görüşlerini anlatacak. Siz de bize katılmak isterseniz lütfen haftasonu@ntv.com.tr'den bize ulaşabilirsiniz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böyle içimi çeke çeke konuştum çünkü kitaba bakınca gerçekten insanın içini çekmemesi, bu güzellikleri ah ne zaman gider görürüm diye hayıflanmaması mümkün değil. Siz 20 ay boyunca bu işi yapmışsınız. 20 ay boyunca her hafta sonu gitmişsiniz. Yakın İstanbul'u fotoğraflayıp gelmişsiniz. Böyle çanta taşıyacak, fotoğraf makinesi taşıyacak falan bir iş yok muydu? Bana da haber verseydiniz ben de sizinle birlikte gelseydim. Yani inanılmaz bir iş çünkü. Bu sizi bayağı bir yenilemiştir değil mi?
Evet, vallahi gerçekten öyle. Yani şimdi bakınca bu şey kapak fotoğrafındaki şelalenin İstanbul'a çok yakın olduğunu
Yani kapaktan su akıyormuş gibi geliyor insana.
tasavvur etmek çok kolay değil ya. <laughs> Aynen öyle.
O kadar güzel bir fotoğraf ki.
Aynen öyle. Hani buraya gidip yenilememek mümkün değil açıkçası. Tabii şöyle yaşam artık büyük şehirlerde tempolu bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bu tempo içerisinde zaman zaman binalar üzerimize geliyor. O şehrin kalabalığı üzerimize geliyor. Buradan kurtulmak, hani farklı yerlere gitme ihtiyacı biraz genlerimizde var.
Evet.
İnsanın doğasına aykırı zaten sürekli olarak binalarda ve apartmanlar içerisinde yaşamak, sokaklarda yaşamak. Bu nedenle biraz nefes almamız lazım ama nefesleri de biraz farklı yerlerde almak lazım. Hep aynı yerde nefes almamak lazım.
Kefken, Sapanca, Kartepe, Göynük, Uluabat, Kıyıköy, Istranca.
Evet.
Yakın yerleri buralara yazmış. Nereden doğdu bu fikir? Bu yakın yerler, Yakın İstanbul fotoğrafçıları.
Yakın İstanbul fotoğrafçıları 21 fotoğrafçıdan oluşan bir grup. Aslında bizler Garanti Bankası çalışanıyız ve orada profesyonel olarak işlerimizi yapıyoruz. Tabii işlerimizi bir yandan iyi yaparken bir yandan da hani kendimize de zaman ayırma telaşı içerisindeyiz. Garanti Bankası da bu anlamda çalışanlarında iş ve yaşam dengesini kurmaya çalışan bir banka. O nedenle de çeşitli kulüplerle destekliyor çalışanlarını. Çalışanlarının kendini ifade edebilecekleri, geliştirebilecekleri ortamlar yaratmaya çalışıyor. Fotoğrafçılık kulübü de bunlardan bir tanesi. 8 tane kulübümüz var.
Ne kadar güzel.
1500 çalışan var bu kulüplerde. Trekking kulübü, sualtı kulübü, yelken kulübü gibi. Fotoğrafçılık kulübü de Toplam 500 çalışandan oluşan bir kulüp. 10 yıllık bir kulüp. Şu ana kadar aslında bir başka kitap daha çıkardı bunun öncesinde.
Harika.
Yani o da yanımda getirdim. O an İstanbul diye şöyle takdim edeyim.
O an İstanbul. Hemen şöyle bir gösterelim.
Bu da 2 sene önce İstanbul'daki yaşam kültürünü anlatmak üzere.
Bu da yine sizin ekibin fotoğraflarından oluşuyor.
Bizim ekibin yaptığı aynen öyle bir kitaptı. Arkasından bu kez İstanbul dışına açılma,
İstanbul bitti, dışarıya gidelim dediniz.
dışarıya gidelim dedik ve bu proje ortaya çıktı.
Harika. Peki Cüneyt Hoca'ya nasıl ulaştınız? Cüneyt Hoca'yı nasıl yakaladınız? Bana sorarsanız bir daha da bırakmayın bu kadar <laughs> yakalamışken ve bu kadar güzel şeyler yaptırmışken size. Biraz da Cüneyt Hoca'dan onu dinleyelim. Nasıl bir duygu yani? Siz fotoğrafın artık her şeyini bilen bir insansınız. Artık tap bir noktadasınız deyim yerindeyse ve deyimin başlayın amatörlerle bu işe sadece gönül veren insanlarla çalışmak nasıl bir duygu? Onlarla böyle bir eser çıkarmak.
Çok güzel bir şey. İnsanı gerçekten yenileyen ve yeniden bir takım şeyleri baştan ele alıp tekrar kendini geliştirmeye iten bir şey. Ben hocalık, rehberlik, kolaylaştırıcılık yaptım onlar için ama onlardan da çok şeyler öğrendim bu arada.
Hı hı.
Veya en azından o vesileyle ilgili bilgilerimi tazelemiş oldum ve deneyimlerimi tazelemiş oldum.
Ne güzel.
O bakımdan benim için güzeldi. İlk bizim bir araya gelmemiz İstanbul'un Avrupa Kültür Başkenti olması dolayısıyla başladı.
Hı.
O konuda bir proje düşünüyordu grup ve o projeyi benim danışmanlığımda yürütmek istediler. Ve onu gerçekleştirdik. Biraz önce gösterdiğiniz kitapla sonuçlandı. Ondan sonra bu sıcak ilişkiler devam etti ve <clears throat> özellikle Osman Bey'in fikriydi Yakın İstanbul. Hatta adını isim babasıdır aynı zamanda.
Ne güzel.
İstanbul dışına açılmak ve İstanbul çevresindeki görülmeye değer ilginç yerleri keşfetmek fikri vardı.
Hı hı.
Ben bu fikrin üstüne aslında bana açtıkları zaman atladım. Yani çok güzel bir fikirdi bu. Çok güzel bir fikirdi. Çünkü en azından İstanbul'a yakın olmakla beraber bilinmeyen, çok az bilinen yerler vardı.
Değil mi?
Ve bir de şu vardı, bu konuyla ilgili yayın yoktu piyasada.
Hı hı. O da önemli.
Bildiğim kadarıyla, yani bu anlamda en azından bazı ufak tefek rehber kitaplar parça parça vardı. Fakat tutarlı bir bütünlük teşkil eden, İstanbul çevresini kapsayan böyle bir yayın da yoktu.
Böyle bir şey yoktu gerçekten.
Böyle bir boşluk da vardı.
Peki binlerce fotoğraf çektiniz bugüne kadar.
Evet.
Belki daha da fazla. Ama bu Yakın İstanbul'da bütün bunların üzerine sizi çok heyecanlandıran bir kare, çok heyecanlandıran bir anı, böyle bir şey yaşadınız mı?
Tabii pek çok yaşadım aslında. Yani yakın İstanbul'un büyük bir kısmını ben de zaten biliyordum ki o tecrübelerimden yararlanarak bunu yürütmeye çalışıyorduk.
Hı hı.
Hiç beklenmedik şeylerle de karşılaştım. Yani daha önce görmediğim, benim için de bir keşif oldu.
Ne güzel.
Birçok yerlere girdik. Önemli olan burada yani belli turist güzergahlarının dışında da yani yan yollara, yani daha az çiğnenmiş yollara açılıp yeni keşifler yapmaktı.
Tabii onu soracaktım size de Osman Bey'e de. Bu kitapta sadece resimler yok. Yol tarifleri var.
Evet.
İşte küçük küçük belirtiler var, izahatlar var. <clears throat> Bu kitap kimin için diyebiliriz?
Bu kitap sadece fotoğraf çekmek isteyenler için değil, öncelikle onu söyleyeyim. Bu kitap aslında İstanbul'u daha iyi tanımak isteyenler için. Çünkü İstanbul sadece caddeleri veya tarihi yarımadadan veya sadece müzelerden oluşan bir şehir değil.
İsteyenler için. Evet.
İstanbul coğrafyasıyla, etrafıyla beraber bir bütün. O yüzdendir ki binlerce yıldır başkent olmuş, imparatorluklara başkentlik yapmış bir yer.
Gerçekten.
Coğrafyası öylesine etkileyici ki İstanbul'u tanımak için çevresini de tanımak gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin Çin Seddi'nden sonra ve İskoçya'daki bir duvardan sonra dünyanın en uzun üçüncü büyük seddi, duvarı İstanbul yakınında. İstanbul'da 50 kilometre mesafede ve bunu bilmiyoruz.
İşte buyurun. İşte buyurun. İşte buyurun.
Evet, yani hakikaten Silivri'de 56 kilometre boyunca devam eden Karadeniz'le Marmara arasını kesen bir duvar var. Zamanında 500 milattan sonra 500 yılında yapılmış olan, akıncılara karşı İstanbul'u korumak için yapılmış olan ve Anastasios duvarları, surları denen surlar var ve biz bunu bilmiyoruz. Halen bu surların önemli bir kısmı da gözle görülebilir. Biz bu kitapta bu surları keşfetmeyi, nasıl keşfedileceğini, nereden görüleceğini anlatmaya çalıştık. Böyle bir farkındalık yaratmaya çalıştık.
Ha, elinize sağlık vallahi, ne diyeyim. Cüneyt Hocam, fotoğraf geziyle birlikte çok öne çıkmaya başladı.
Evet, evet.
Gerçi birçok derginin de galiba buna katkısı var tabii ki. Bunu da yadsımamak lazım ama nasıl karşılıyorsunuz insanların bu kadar fotoğrafa yönelmelerini, fotoğraf çekme meraklarını veya bu işe başlayacak olanlara önerileriniz var mı?
Muhakkak.
Şöyle yapın, böyle yapın diye.
Muhakkak ki sevinçle karşılanacak bir olay.
Hı hı.
İnsanların fotoğrafa, geziye yönelmeleri çok olumlu işaretler bunlar. Yani insanların gerek kendi iş dünyalarında gerekse yükseldiklerini ve geliştiklerini ya da en azından maddi durumların daha iyiye gittiğini, refah seviyesinin arttığını gösteren işaretler. O bakımdan bir kere toplumsal anlamda çok güzel bir olay.
Hı hı.
Bizim fotoğrafçılar için de öyle. Yani fotoğrafa merak salan ve bu konuda çalışan, gezen insanlar bizim alanımızı genişletiyor. Yani hitap ettiğimiz kitleyi, profesyonel fotoğrafçılar olarak hitap ettiğimiz kitleyi geliştiriyor.
Evet. Evet.
Peki gezi fotoğrafçılığı veya gezide fotoğraf çekmek. Bir yandan da kitaptan bir şeyler göstermeye çalışıyorum ama neyi size göstereceğimi de şaşırdım. O kadar güzel, birbirinden güzel <laughs> resimler var ki sanki birini göstersem öbürsüne haksızlık etmişim gibi geliyor bana. Gezi fotoğrafçılığının sizce duygusu nedir? Yani o gezdiğiniz yerleri ölümsüzleştirmek midir? Onu insanlara taşımak mıdır?
Müthiş amaçları vardır gezi fotoğrafı deyip geçmemek lazım.
Hı hı.
Bir kere gezi fotoğrafının her şeyden önce bulunduğunuz ortamın dışında farklı coğrafyalara açılmak ve farklı yapıdaki ekosistemlerle karşılaşmak olarak düşündüğümüz zaman burada insana heyecanlandıran şey yenilikler.
Hı hı. Hı hı.
Yani her an o gezi esnasında karşılaştığınız şeyler var. Olaylar, insanlar, doğa parçaları, kültür veya sanat mirasları gittiğiniz yerlere ait.
Evet. Hı hı.
Bunların sürekli bir uyaran bombardımanı altındasınız. Yani her an sizi etkileyen, sizin dikkatinizi her an canlı tutmanızı gerektiren,
Sağlayan, evet.
farkındalık düzeyinizi yükselten, antenlerinizi açmanızı gerektiren bir ortamda ve buna da fotoğrafı ilave ettiğimiz zaman aradığınız fotoğraf olabilecek sahneleri keşfetmenin heyecanını da dahil ettiğimiz zaman, yani hem gezinin zevki, hem yeni yerleri keşfetmenin, keşfin zevki, artı buna fotoğrafın, yani fotoğraf dediğimiz burada o zaman orada bir üretken bir faaliyetten, bir yaratıcılıktan bahsediyoruz.
Evet. Hem de ölümsüzleştirme. Hı.
Yani aktif bir şey, pasif bir izleyici olmanın dışına çıkıyorsunuz ve aktif bir rol alıyorsunuz ve oradan bir şey üretiyorsunuz.
Evet.
Bu
Peki yakın İstanbul'da görülecek yerlere gelirsek bir Anadolu rotası yapmışsınız, bir Trakya rotası yapmışsınız ve çok yakında böyle bir saatlik yerlerde bile <clears throat> inanılmaz mekanlar var. Biraz bunlardan bahsetseniz de, hadi ben gidiyorum dediğinizde böyle aman şurayı kaçırmayın diyeceğiniz bir yer bu rotalarda.
Birbirinden ayırmak çok kolay değil açıkçası ama gerçekten de bir 2 saatlik bir böyle halka çizelim İstanbul etrafında.
Hı hı.
2 saat boyunca görebileceğiniz şeyleri şöyle sıralayayım. Yani az önceki soruyla da belki bağlantılı. Hani fotoğraf çekme dışında neler yaşanabilir? Şunu görebilirsiniz. Kuğular görebilirsiniz örneğin. Yabani ortamda kuğular görebilirsiniz.
Ya.
Sadece İstanbul'a 2 saat mesafede. Tropik ormanlarda görmeye alıştığımız subasar ormanları dediğimiz, yani longoz ormanı diğer ismiyle, İstanbul'un çevresinde 2 tane longoz ormanını görebilirsiniz.
Hı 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 hı.
Biri Anadolu'da, biri Trakya'da. Örneğin Acarlar Longozu Adapazarı'nda.
İğneada Longozu, Karadeniz sahilinde, Trakya'da çok yakın. Sadece doğayla alakalı konular değil, başka kültür ve yaşam dokusuna ilişkin hususları da yaşamak da mümkün. Örneğin yayla şenliklerine katılmak için Doğu Karadeniz yaylalarına gidin tabii. Yani uçaklara binip uzak yerlere gitmeye çok gerek yok.
Tabii. Hiçbir sakıncası yok ama diyorsunuz.
Gidebilirsiniz ama inanın bir saat mesafede, yani şimdi buradan hareket etsek bir saat sonra Dokurcun Yaylası'nda, Sülüklü Göl çevresinde yayla şenliklerine katılabilirsiniz.
Hoş tabii.
Veya işte Göynük, Taraklı gibi hani İstanbul'a çok yakın mesafede, yine 2 saat mesafede Sıtta Slavumuz var, Taraklı. Dünyadaki ender yerlerden bir tanesidir bu. Çok da bilinmez. Buralarda hem Osmanlı mimarisini halen görebilirsiniz. Yaşamaya devam ediyor o mimari orada. Ve bir müze gezer gibi değil, müze kentin içindeymiş hissinde yaşarsınız. Yani insanlarla beraber orada yaşamı yaşarsınız, görürsünüz.
Harika. Bazı kitapta da söylüyorsunuz, bazı yerlerin dört mevsimi var görülebilecek olan. Bazı yerleri de mevsiminde görmek gerekiyor gibi. Mesela işte Yedi Göller öyle midir hocam? Yani orada sonbaharı mı yaşamak lazım?
Yedi Göller sonbahar. Tabii Yedi Göller için bu doğru. Ama ben Yedi Göller'e ilkbaharda da gittim. Yine muhteşem. Yani çünkü o ilkbaharın ilk yapraklanmalar da neredeyse sonbahar renkleri gibi rengarenk oluyor. Ama tabii ki sonbahar demek lazım. Belirli yerlerin belirli mevsimler öne çıkıyor. Mesela işte Kartepe'ye gideceğiniz zaman kışın gideceksiniz. Ya da kışın gidecekseniz, kışın gideceğiniz zaman da Kartepe'ye gideceksiniz.
Haziran'da gitmeyin diyorsunuz yani.
Yani çünkü öyle başka İstanbul civarında fazla kar yakın olan karlı yerler yok.
Doğru. Haklısınız.
İşte Istırancı ormanları mesela yine aynı Yedi Göller'de olduğu gibi sonbahar mevsiminde müthiş renklere bürünüyor.
Hı.
Onu kaçırmamak lazım ama şu da var. Sonbahar ıstırancı ormanları, özellikle bu ormanlara dahil olan longozlar ilkbaharda müthiş oluyor.
Hı hı hı.
Yani demek istediğim şu, aslında herhangi bir rotada, burada bizim kitabımızda bulunan herhangi bir rotada her mevsimde gidilecek yerler var.
Evet. Evet.
Yani belirli bir mevsimin çok fazla ön plana çıktığı fazla yer yok.
Çok da ön plana çıkartmamak gerek.
Ya burada da rutinin dışına belki çıkmak gerekiyor. Örneğin biz onu kitapta Karadeniz'deki Kapadokya olarak adlandırdık.
Hı.
Şile ile, o da hocamın tabiridir. Şile ile Kefken arasında müthiş kayalıklar bulunur. Bu kayalıklarda hani yazın gidip orada denize girilebilir. Belki yazın gidilmesi daha rutin olarak gözükebilir. Ama esasında kayalıklardan müthiş manzaralar görebileceğiniz zaman fırtına zamanlarıdır. Yani kışın o dalgaların kayalara vuruşunu izlemek için aslında kışın gitmek gerekir oraya. Ve az önce söylediğim kuğuları görmek için şimdi bu mevsimde gitmeniz gerekiyor İğneada'ya.
Ne istediğinizi bilip ona... Ya, habire tabii arkadaşlarım konuşurlarken siz beni göremiyorsunuz ama bir yandan da daha önce defalarca bakmama rağmen resimlere bakıyorum, yerlere bakıyorum. Hakikaten doyumsuz resimler var. Bunları nasıl böyle makineye ellerine aldılar, pıt çektiler mi? Yani bu kadar yetenekli insanlar mıydı <laughs> bunlar? Nasıl yaptılar? Veya bunlarda açıkça sormak istiyorum. Photoshop var mı, oynama mı? Artık yani Photoshop'suz resim göremez olduk çünkü. Ne dersiniz hocam?
Şimdi Photoshop konusu çok derin ve yanlış anlaşılmaya müsait bir konu. Şunu söyleyeyim, Photoshop burada yok. Yani müdahale, içeriğe müdahale veya herhangi bir manipülasyon anlamında Photoshop kullanmamız söz konusu değil.
Çok sevindirici.
Çünkü biz belgesel fotoğraf çekiyoruz. Herhangi bir içerikte değişiklik yapmamız ahlaken bir kere doğru değil ve çok aksine müeyyidesi olan bir şey.
Söz konusu değil.
Müeyyidesi var, yani bu yapılamaz bir şey. Düşünülmemesi bile gereken bir şey. Kaldı ki insanların istediği şey onu gerçekte ne varsa onu görmek istiyor.
Doğru.
İnsanların talebi o. Aslında fotoğrafçıların da hem bu talebe cevap veriyorlar hem de fotoğrafçıların da gerçekte yalan söylemekten nefret eden insanlar.
Peki bu insanlar çok mu yetenekliydi böyle bu kadar güzel fotoğrafları hemen çekiverdiler, öğreniverdiler?
Yani
Bu fotoğraf makinesinin marifeti mi, sizin marifetiniz mi, bu arkadaşların yeteneği mi?
Bu birkaç nokta var. Şimdi önemli olan bir kere en önemlisi ışık. Yani doğru zamanda doğru yerde bulunmak diye bir deyim vardır.
Yerde bulunmak.
Benim arkadaşlara yani bir danışman olarak veya rehber olarak, yani tecrübeli bir fotoğrafçı olarak onların her şeyden önce doğru zamanda doğru yerde bulunmalarını sağlamaya çalıştım.
Danışmanlıkta böyle bir şey olsa gerek. Sağ olun. Sağlamışsınız.
Eğer doğru zamanda doğru yerde bulunursanız oluyor. Yani ışığı çok iyi kullanmak, kompozisyonda hatasız bir kompozisyon çizebilmek en önemlisi ve anı, çekeceğiniz anı yakalamak.
Doğru. Anı yakalamak. Peki gelelim tekrar yakın İstanbul'a. Hakikaten hep tekrar diyorum, beni bağışlayın. Yani insan her yere gidesi geliyor.
Evet, aynen.
Ama şurayı görmeden ölmeyin diyeceğiniz yer var mı?
Çok çok zor. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten zor bir soru. Benim favori yerim, yani ayıramasak da benim favori yerim Göynük Taraklı.
Evet, öyle diyelim en azından.
Mutlaka görsün izleyicilerimiz, kitabı alanlar. Çünkü İstanbul'a bu kadar yakın olup bu kadar sade bir hayatın yaşandığı, bu kadar halen el zanaatkarlarının, halen yöresel yemeklerin bulunabildiği, halen kapıların açık olduğu kasabada, bütün kapıların açık olduğu, insanların çok davetkar olduğu yerler buralar.
Ne güzel bir şey ya.
Mudurnu, Taraklı bu bölge bir takım zanaatkarlıkları da barındırıyor. Yani örneğin hala
Harika.
el yapımı kaşık bulabilirsiniz orada. Tahta kaşık yapımı mümkün orada. Doğayla iç içe bir yer ve göller silsilesi olan bir yer. Az önce bakıyordunuz ama o göller tamamı şeyde, o rotada.
Hepsine bakmak istiyorum.
Dolayısıyla doğa ve mimari dokunun, yaşam kültürünün iç içe olduğu hakikaten müze kentler diyeceğimiz yerler. Göynük Taraklı benim favori yerim ama hocamın başka favorileri vardı sanıyorum.
Göynük de benim aslında en favori yerlerimden bir tanesiydi. Ama beni çok etkileyen son zamanlarda doğa olarak Gala Gölü oldu. Gala Gölü burada Meriç Deltası konumuza giriyor. Trakya rotalarında. O müthiş bir sazlık, yani göl, sazlık bir arada bir saz denizi var. Gölün aynaları var. Göl içinde adalar var. Arkası hemen Yunanistan. Baktığınız zaman Meriç Nehri ve Yunanistan görünüyor ve en önemlisi belirli bir mevsimde gittiğiniz zaman mesela işte Kasım falan gibi orada binlerce, yani burası avın yasaklandığı bir yer ve yeni milli park birkaç sene önce milli park olarak ilan edildi ve koruma altında. Binlerce ördeği bir arada ve kıyılarda görebiliyorsunuz. Yani ben hiçbir yerde, ben bir kuş fotoğrafçısıyım aynı zamanda. Hiçbir yerde kuşlara bu kadar yaklaştığımı hatırlamıyorum.
Evet.
Yani çok yaklaşabiliyorsunuz ve binlerce kuğu.
Anladım. Peki. Bir fotoğraf bin kelimeye bedeldir diyorlar. Bunun en güzel delili de bu kitabın sayfalarını çevirmek. Bundan anlıyorsunuz. Elinize sağlık. Böyle güzel bir eser ortaya çıkardığınız için sizlere burada Yakın İstanbul fotoğrafçıların isimlerine de var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hem bizimle birlikte olduğunuz için hem de böyle bir eser ortaya çıkardığınız için. Sağ olun efendim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Reklam arasındayız. Devam edeceğiz efendim.
Mucize.